Nasılsınız? İyiyiz. Ha? Her şey yolunda. Kayıt al. Ha? Her şey yolunda, öyle diyorlar. Yüzler gülüyor, içler yorgun. Sorun yokmuş gibi devam ama rapor başka şeyler yazar. Her şey yolunda, tablo temiz, sunum güzel, gerçek eksik. Kim sorsa aynı cevap ama herkes biraz bitik. Her şey yolunda demek toplantının şifresi. Kimse bozmaz o cümleyi çünkü gerçek riskli. Grafikler yukarı bakar ama zihinler aşağı. Kimse sormaz neden, herkes geçer bir adım daha. Mail başlar, umarım iyisindir. Devamı yük stresi, şiiz kısmı otomatik. Kimse okumaz hiç sesini. Her şey yolunda, öyle diyorlar. Yüzler gülüyor, içler yorgun. Sorun yokmuş gibi devam ama rapor başka şeyler yazar. Her şey yolunda, tablo temiz, sunum güzel, gerçek eksik. Kim sorsa aynı cevap ama herkes biraz bitik. Sorun çıkar mı? Hayır. Zaten kimse söylemez. Her şey yolunda demek en risksiz cümle, herkes ezber. Kriz kelimesi yasak ama etkisi serbest. Herkes alıştı taşımaya, normalleşti ağırlık stres. İyi gidiyoruz dediler ama nereye belli değil. Yol var ama yön yok, hız var ama his yok net. Her şey yolunda. Eğer soru sormazsan bu da kayda geçti. <laughs> Her şey yolunda dedik çünkü başka laf yoktu. Ama yazıldı bu dosya, gerçek sessiz kalmadı. Her şey yolunda maskesi bugün biraz çattı. Bu bir şarkı değil, bu raporlur son kaydı. Her şey yolunda demek bazen sadece susmaktır. Dosya kapandı. Dosya kapandı. Rapor.